Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kadınhanından selamlar yolluyorum. Evet arkadaşlar, kaç gündür video atmıyorum. Aç kafa dinlemeye bu yanlara geldim. Klasik her her ilde ilçede olan yollar mullar var işte bu yanda. Klasik işler. Yani ilk defa tabletin kamerana çekim yapıyorum. Bakalım sıkıntı olur mu? Umarım olmaz. Biraz da garipime gidiyor yani. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta bir şeyler yapıyorum demem gerekiyor ben. Ama çok güzel e, videolar buldum. iki yüz abone özel net bir video gelecek değil mi? Ama e, yani şimdilik bir süre e, video atamayacağım çünkü açık kafa dinleyeceğim. En az yarına kadar video yok yani. Ki bu videoyu dün de yayınlamış olabilirim, bugün de yani. Size göre bakış açısı değişir. Bugün atmaya çalışırım. Şu an tarih ne mesela? <clears throat> Şu an tarih bende nasıl? altı Ağustos. altı Ağustos Cumartesi şu an. Umarım yani sıkıntı çıkmazsa yarına video atarım ben yedi Ağustos'ta. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.